Ve çözüm hızını etkileyen faktörler. Bir çözelti oluşumu sırasında birim zamanda çözünen madde miktarına çözüm hızı denir. Çözüm hızını etki eden faktörler: çözücü ve çözünen cinsi, sıcaklık, temas yüzeyi, karıştırmak. Bunlardan çözücü ve çözünen cinsi, sıcaklık hem çözüm hızına hem de çözünürlüğe etki eder. Temas yüzeyi ve karıştırmak sadece çözünme hızına etki eder. Çözünürlük hesaplamaları. Örnek iki. yirmi derecede yüz gram suda en çok kırk gram sodyum klorür çözünüyor. yirmi derece yirmi derecede yüz otuz altı gram sodyum klorür tuzunu en az kaç gram su çözer? yüz gram su kırk gram sodyum klorürü çözdüğüne göre yüz otuz altı gram sodyum klorürü ne kadar su çözer? İçler dışlar çarpımı. Dikkat ederseniz tuzun altına tuzu, suyun altına suyu yazacağım. İşlem yaparsam yüz otuz altı çarpı yüz bölü kırk. Buradan elde edeceğim değer üç yüz kırk gram üç yüz kırk gram su olur. Örnek üç. yirmi beş derecede X maddesinin doymuş çözeltisi hazırlanıyor. Çözeltiden yetmiş beş gram alınıp suyun tamamı buharlaştığında X maddesinin on beş gram olduğu görülüyor. X maddesinin yirmi beş derecedeki çözünürlüğü nedir? Çözeltinin tamamı yetmiş beş gram. Suyu tamamen buharlaştığında on beş gram madde kalıyorsa demek ki on beş gram madde çözünüyordur. Çıkarırsam altmış gramı su olur. altmış gram suyun içinde on beş gram X çözündüğüne göre soruda bana çözünürlüğü yüz gram suda soruyor. yüz gram suda ne kadar çözünür? altmışın dörtte biri on beş, yüzün dörtte biri yirmi beş gram X yapar. Örnek dört. Grafiğe göre yirmi derecede dört yüz gram suyla hazırlanan doygun çözelti kaç gramdır diye soruyor. yirmi derecede dikkat ederseniz yüz gram suyun içerisinde on beş gram çözündü. yüz gram suyun içerisinde on beş gram madde çözündüğüne göre soruda bana dört yüz gram su verdi. Su miktarı dört katına çıkarsa çözünen miktar da dört katına çıkar. altmış gram madde yapar. Örnek beş. X katısının sudaki çözünürlük sıcaklık grafiği verilmiştir. otuz derecede yirmi beş gram X katısı çözünerek doymuş bir çözelti hazırlanıyor. Hazırlanan çözelti kaç gramdır? otuz derecede yüz gram suyun içerisinde en fazla elli altı gram çözünüyor.
yüz gram suda elli altı gram X çözündüğüne göre yirmi beş gram suda dörtte biri, elli altının dörtte biri on dört gram X yapar. Yalnız dikkat ederseniz bana çözelti kütlesini soruyor. Çözelti su ile tuzun çözünen maddenin toplamıdır. Toplarsam otuz dokuz gramlık doygun çözelti yapar. Bir X katısının yirmi derecedeki çözünürlüğü on beş gram bölü yüz gram sudur. beş yüz gram suya aynı sıcaklıkta altmış beş gram X katısı eklenerek hazırlanan çözelti için hangileri hangisi doğrudur diye sormuş. yüz gram suyun içerisinde en fazla on beş gram X'in çözündüğünü söylüyor. Benim elimde beş yüz gram su var. En fazla ne kadar çözer onu bulmam lazım. Bulursam yetmiş beş gram. Eğer yetmiş beş gram X çözerse doygun çözeltidir. Benim elimde altmış beş gram var. yetmiş beş gramdan altmış beşi çıkarırsam on gram X daha çözmesi gerekir ki doygun çözelti olsun. E seçeneğinde doymuş bir çözelti elde etmek için on gram daha X eklenmelidir var. O zaman doğru seçenek E seçeneği olur. Uygulama altı. X tuzunun çözünürlük sıcaklık değişim grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre hangileri yanlıştır? bire bakalım. altmış derecede doymuş çözelti kütlece yüzde yirmiliktir. Hemen yüzdesini bulalım. altmış derecede yirmi beş gram yüz gram suda çözünüyor. yirmi beş bölü su ile tuzun toplamı yüz yirmi beş olur. Dikkat ederseniz toplamını aldım. Çarpı yüz. İşlem yaparsam yüzde yirmilik olur. Bir doğru. ikiye bakalım. yirmi beş derecede dört yüz gram suda otuz gram X çözülseydi çözelti doygun olurdu. Bakalım. yirmi beş derecede yüz gram suda grafiğe bakarsak on gram X çözünüyor. yüz gram suda on gram X çözünüyor. Eğer ben suyu dört yüz gram su alırsam su miktarı dört katına çıktığı için çözünen de dört katına çıkmalı. Çözünen kırk gram olmalı. kırk gram olursa doygun olur. Ama benim elimde otuz gram olduğunu söylüyor. otuz gram çözeltiyi doygun yapmaz. iki yanlış olur. Üçüncü seçenek altmış derecede iki yüz yirmi gramlık doygun çözelti. altmış derecede yüz gram suda en fazla yirmi beş gram X çözünüyor. Toplam yüz yirmi beş gram doygun çözelti yapar. Bana vermiş olduğu doygun çözelti iki yüz yirmi gram doygun çözeltidir.
Bunun beşte biri tuz. iki yüz yirminin beşte biri kırk dört gram X yapar. iki yüz yirmiden kırk dördü de çıkarırsam yüz yetmiş altı gramı su yapar. Sıcaklığı yirmi beş dereceye getirirsem yirmi beş derecede <clears throat> yüz gram suda en fazla on gram X çözündüğünü söylüyor. O zaman yüz yetmiş altı gram suda ne kadar çözünür onu bulmam lazım. on yedi nokta altı gram X çözünür. İlk başta çözmüş olduğu miktar kırk gramdı. Sonra çözdüğü miktar on yedi nokta altı. Çıkarırsam aradaki fark kadar çökecektir. kırktan on yediyi çıkarırsak yirmi üç, sıfır altıda çıkarırsak yirmi iki nokta dört gram çöker. Yalnız burada otuz gramın çökeceğini söylüyor. Yanlıştır. Yanlış olan iki ve üç olur. Ayırma saflaştırma teknikleri. Özütleme. Ekstraksiyon. Katı ya da sıvı fazla bulunan bir ya da birden çok bileşiğin farklı çözünürlük özellikleri kullanarak diğer bir sıvı faza alınmasıdır. Sulu çözelti, organik bir çözücüden oluşan iki sıvı fazın kullanıldığı teknik sıvı sıvı ekstraksiyon ya da kısaca ekstraksiyon olarak adlandırılır. Biz burada sıvı sıvıları ayırabildiğimiz gibi katı sıvı birbiri içerisinde çözülmüş olan maddeleri de ayırabiliriz. Ekstraksiyon işlemleri genellikle yuvarlak ya da oval ayırma hunisi kullanılarak gerçekleştirilir. İşte şekilde de gösterilmiştir. Ayırma hunisinin büyüklüğü toplam hacmin iki katı kadar olmalıdır. Şeker pancarından şeker eldesi, karanfilden karanfil yağının eldesi. Örnekleri çoğaltabiliriz. Bitkilerin özünün alınması, söğüt ağacından söğüt ağacının özünün alınması. Homojen karışımlarda ya da katı karışımlarda istenen maddeyi ayırmada kullanılır. Kristallendirme. Katı, sıvı, homojen karışımlarda sıvının buharlaştırılarak katının elde edilmesi yöntemidir. En güzel örnek şekerli su verebiliriz kristallendirme için. Bir katının çözülmesiyle oluşan homojen karışımlardan sadece katı bileşeni elde etmek isteniyorsa buharlaşma işlemi, her iki bileşiği elde etmek istiyorsak basit damıtma işlemi yapılır. Basit damıtmanın diğer adı destilasyondur. Damıtma ile elde edilen sıvıya destilat adı verilir. Bu gördüğünüz şekil basit damıtma cihazıdır. Damıtılacak karışım, örneğin tuzlu su olsun. Karışımı koyduk, alttan ısıttık. Su buharlaşacak ve geri soğutucunun içerisinden geçip toplama kabı içerisinde, burası toplama kabıdır, birikecektir. Burada önce sıvıyı buharlaştırıp sonra soğutup yoğunlaştırma işlemi yapılır.
Kromatografi, kimyasal ve fiziksel özellikleri birbirine çok yakın olan bileşiklerden oluşan karışımları damıtma ve ayrımsal kristallendirme ile birbirinden ayırmak zor olabilir. Bu tür maddeler için çeşitli kromatografik yöntemler kullanarak başarı, başarılı ayırmalar yapılabilir. Kromatografi, bir karışım gözenekli bir ortamda hareketli bir çözücü etkisiyle karışımın bileşenlerinin farklı hareketleri sonucu birbirinden ayrılması olgusuna dayanır. Hareket eden faza hareketli faz, bahsedilen gözenekli ortama absorban veya sabit faz denir. Buna en güzel örnek mürekkebin bu yöntemle ayrılmasıdır. Kromatografi olayında absorpsiyon, dağılma ve değiştirme kuvvetleri rol oynar. Bu kuvvetlere farklı kromatografik yöntemler farklı gruplarda toplanır. Bu yöntemin temeli çözünürlük ve yayılma hızının farklılığına dayanır. Bu yöntemde bir karışımın bileşenleri kağıt üzerinde yürütülerek birbirinden ayrılır. Bunun için bir destek ya da çözücü kullanılır. Karışımların ayrıştırılması ile ilgili olarak şeker pancarından kristal şeker eldesi özütlemedir. Doğrudur. Sıvı sıvı karışımları kromatografi ile ayrıştırılabilir. Doğrudur. Mürekkep örneğini verebiliriz. Çeşme suyundan özütleme yöntemiyle saf su elde edilir. Çeşme suyundan özütleme ile değil, çeşme suyundan basit damıtma yöntemiyle ya da ters ozmoz yöntemiyle içme suyu elde edilebilir. Kromatografi yöntemiyle ilgili fazların hareket hızlarının farklılığına dayanır. Karışım oluşturan bileşenler hareketli ve durgun faz arasında dağılır. Maddenin çözünürlük farkına dayanır. Bu özelliklerin hepsi kromatografi yöntemiyle ilgilidir. Ekstraksiyon katı sıvı ya da sıvı sıvı karışımları ayırmak için kullanılır. Evet, homojen karışımlar olmak zorunda. Karan, karanfilden karanfil yağı eldesi özütlemeye örnektir. Sıvı karbondioksit ekstraksiyon maddesi olarak kullanılır. Evet, çözücü olarak kullanılır. Doğrudur. Çözünürlüğü sıcaklık ile artan X tuzunun doymamış çözeltisini doygun hale getirmek için aynı sıcaklıkta tuz eklemek doymamış çözeltiyi doygun hale getirir. Çözücü ilave etmek doymamış olan çözeltiyi daha da doymamış yapar, daha da seyreltir, olmaz. Sıcaklığı yükseltmek olabilir. Çözeltinin çeşidine göre değişir. Çözünürlük sıcaklık grafiği endotermik olan tepkimelerde doymamış olan bir çözeltiyi soğutursam doymuş hale getiririm. Eğer çözünürlük sıcaklık grafiği egzotermik ise doymamış bir çözeltiyi ısıtırsam, sıcaklığını yükseltirsem doygun hale getirebilirim. O yüzden burada soruyu düzeltiyorum.
Çözünürlüğü sıcaklıkla artan diye belirtmiş. Yani endotermik çözeltiden bahsediyor. Endotermik çözeltilerde ancak doymamış çözelti sıcaklığı azaltılarak yapılır. O yüzden üçüncü seçenek yanlış olur. A seçeneği doğru olur. sıfır nokta iki mol organik bir bileşiğin benzen içerisinde molekül olarak tamamen çözülmesiyle bir çözelti hazırlanıyor. Bu çözeltinin kaynamaya başlama sıcaklığı saf benzenden on nokta dört derece daha yüksek olduğu ölçülüyor. Buna göre organik bileşik kaç gram benzende çözünmüştür? A Y T iki bin on dokuz sınav sorusudur. Formülümüz vardı. Kaynama noktasındaki yükselme delta T kim? Yükselme miktarı on nokta dört derece vermiş. Sabit değeri iki nokta altı derece vermiş. Dikkat ederseniz İyon sayısı benzen moleküler çözünür. İyon sayısı bir aldım. Tanecik sayısını bir aldım. Molaliteyi bulmam lazım. Molalite mol sayısının kilogram cinsinden sıvıya bölünmesidir. Benden o sıvının kaç kilogram, daha doğrusu kaç gram olduğunu istiyor. Buradan işlem yaparsam x'i sıfır virgül sıfır beş kilogram bulurum. Ben bunu bin ile çarparsam grama çeviririm ve elde edeceğim değer elli gram olur. Saf suyun bir atmosfer basınçta kaynama noktası yüz derecedir. Aynı miktarda su içeren üç ayrı kaba eşit mol sayısında X, Y, Z maddeleri ayrı ayrı eklendiğinde oluşan çözeltinin kaynama noktaları sırasıyla yüz iki, yüz altı ve yüz on derece olduğu gözlenmiştir. Buna göre X, Y maddeleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Su yüz derecede kaynar. yüzü çıkarırsam X maddesinde iki derecelik artış var. Y maddesinde altı derecelik artış var. Z maddesinde ise on derecelik artış var. iki, altı ve on arasında bir, üç ve beş oranı var. O zaman X maddesinin bir tanecikli, Y maddesinin üç tanecikli, Z maddesinin beş tanecikli olduğunu bana söylüyor. Etil alkol bir tanecikli, kalsiyum klorür üç tanecikli, alüminyum sülfat dikkat ederseniz beş taneciklidir. Bunu sağlayan seçenek A seçeneğidir. Bir araştırmacı on yedi gram sodyum nitrat ve iki yüz gram su kullanarak doymamış çözelti hazırlıyor. Sodyum nitrat tuzunun suda tamamen iyonlarına ayrışması çözündüğü varsayıldığına göre hazırlanan bu çözeltinin bir atmosfer basınç altında donmaya başlama sıcaklığı nedir? iki bin on yedi L Y S sınav sorusu. Delta T eşittir kim?
Dikkat ederseniz bu formülü sürekli kullanıyorlar. İki yılda bir soruyorlar. Sınav sorusu olarak gelme ihtimali yüksek olan bölümdür. Su sıfır derecenin altına donacağı için eksi bir nokta seksen altı sabit değer. I iyon sayısıdır. Sodyum ve nitrat iki iyondan oluşur. Molalite. Molü bulmam lazım on yedi gram. Molekül ağırlığı sodyum nitratın seksen beş vermiş. iki yüz gram su kilograma çevirmem lazım. bine bölersem sıfır nokta iki kilogram yapar. Buradan işlem yaparsam bulacağım değer, şu değerler aynıdır, sadeleşir. bir nokta seksen altı ile ikiyi çarparsam eksi üç nokta yetmiş iki santigrat derece olur. Soru beş. Kütlece yüzde otuz altı buçukluk, buçukluk derişik hidroklorik asitin yoğunluğu belirli bir sıcaklıkta bir nokta iki gram bölü mililitredir. iki yüz mililitre sıfır nokta üç molar H C L çözeltisi hazırlamak için derişik H C L çözeltisinden kaç mililitre alınarak hacmi iki yüz mililitreye tamamlanır? iki bin on altı sınav sorusu. İlk önce derişik çözeltinin derişimini bulmam lazım. Burada yoğunluk var. Deniz yüzlü on manken. Kullanmam nedeni hem yoğunluğu hem de yüzdeyi beraber verdiği içindir. Yoğunluğu bir nokta iki verdi. Yüzdesi otuz altı buçuk çarpı on formülde var. Molekül ağırlığı otuz altı buçuk. Buradan işlem yaparsam derişik çözeltinin derişimini on iki molar bulurum. Derişik çözeltiden iki yüz mililitrelik sıfır nokta üç molar K C L çözeltisi elde etmemi istiyorsa başlangıçtaki mol sayısının son durumdaki mol sayısına eşit olduğu unutulmamalıdır. on iki molar hacmini bilmiyorum ne kadar kullanılacağını. İkincinin derişimi sıfır nokta üç molar, hacmi iki yüz mililitre. Buradan işlem yaparsam beş mililitre bulurum. Cevap C seçeneğidir. Gliserin sudaki kütlece yüzde on sekiz nokta dörtlük çözeltisinin yoğunluğu bir nokta sıfır dört gram bölü mililitredir. Çözeltinin molaritesi nedir? iki bin on iki sınav sorusu. Molarite eşittir deniz yüzlüğü on manken. Hem yoğunluk hem de yüzde olduğu için. Yoğunluğu bir nokta sıfır dört, yüzdesi on sekiz virgül dört çarpı on bölü molekül ağırlığı doksan ikidir. Buradan işlem yaparsam bulacağım değer iki nokta sıfır sekiz molar olur. C seçeneği doğru cevaptır.